Herkese merhaba. Aytül Akal'ın Çikolata Masallarından Çikolata Çocuk kitabıyla birlikteyiz. Kitabımız çok incecik. 16 sayfa. Birinci sınıf öğrencilerini okumaya geçtikten sonra okumalarını pekiştirmek, okuma hızlarını artırmak için okuyabilecekleri çok güzel seri. Aytül Akal'ın bunun dışında daha birçok seti var. Bu setlerden alıp çocuğunuza, çevrenizdeki birine hediye edebilirsiniz. Resimleri de göstereyim şöyle. Evet. Bu şekilde. Şimdi masalımıza geçmek istiyorum. Masalımız tabii ki yine bir varmış bir yokmuş da başlıyor. Çikolatayı çok ama çok seven bir çocuk varmış. Herkesten daha çok seviyormuş. Hatta bu çocuk o kadar çok seviyormuş ki doğum günlerinde bile hediye olarak diyormuş ki bana çikolata getirin diyormuş. Bir gün odasındayken bir ses duymuş. Bir de bakmış ki çocuk şeklinde ama kocaman bir çikolatadan çocuk. Buna demiş ki bizim çocuğumuza, sen demiş herkeslerden daha çok çikolatayı sevdiğin için bu tacı almayı sen hak ediyorsun demiş. Bizim çocuk tacı almış, çok da mutlu olmuş. Sonra sormuş, peki bu taç ne anlama geliyor? Ne özelliği var demiş. Çikolata çocuk da demiş ki bu tacı takan çocuk aklına ne zaman çikolata getirirse karşısında baktığı her şey çikolataya dönüşüyor demiş. Bizim çocuk çok sevinmiş bu olaya. O kadar çok sevinmiş ki hatta çikolata çocuk giderken ona bir şey daha söylemiş. Eğer demiş bir gün bundan çok sıkılır ve kurtulmak istersen çikolatayı çok seven, herkeslerden çok seven bir çocuğa tacı vererek ancak kurtulabilirsin demiş. Tabii bizim çocuk da bu olaya çok deli misin der gibi anlamsızca düşünmüş. Sonrasında gel zaman git zaman ilk başta çok hoşuna gitmiş. Ama günler günler geçtikçe baktığı her şey çikolataya dönüşmüş. Odasında ne varsa, çevresinde gördüğü hayvanlar, her şey aklına çikolata geldiğinde hemen çikolataya dönüşüyormuş. Zamanla çikolata yemekten o kadar çok sıkılmış ki giderek de midesi bulanmaya başlamış. Bir gün alerji olmuş ve ondan sonra daha da rahatsız olmaya başlamış. Bir sabah aynaya baktığında hep söylememesi gerektiğini düşündüğü şeyi aklına getirmiş. Kendine bakarken çikolata aklına gelmesin mi? Hemen kendisi de çikolata çocuğa dönüşmüş. Çok üzülmüş. Çünkü arkadaşlarıyla artık çıkıp oynayamazmış. Futbol oynayamayacağı için çok üzülmüş. Ama artık olan olmuş. O bir çikolata çocuk olmuş. Sonrası aklına çikolata çocuğun dediği gelmiş. Tacını birine verirse bu olaydan kurtulabilirmiş. Sonra düşmüş yollara.
Gitmiş gitmiş. Acaba tacını verebileceği birini bulmuş mu? Acaba sizin kapınızda çalabilir mi? Evet. Hikayemiz, masalımız pardon böyle. Şimdi bu masalımızda Aytül Akal sorun çözme üzerinde yoğunlaşmış. Çikolata sevilebilir ama sevmenin de bir yeri zamanı var. Her şeyin az yenildiğinde faydalı, fazlasının zararlı olduğunu çok güzel anlatmış. Sağlıklı yaşama değinmiş. Çikolata seven, tatlı seven çocuklarımız için güzel bir masal. İyi okumalar.